9 Kasım 2024 Cumartesi Hikmet Genç Akşam Gazetesi. Durmak yok, konsere devam. Doğaçlama dans festivali için dışarıdan getirdiği yabancı dansçıya 100 bin dolar ödemişti İBB'nin Eko'su. Herkesin bu kadarını da ben de doğaçlarım diyebileceği bir etkinlik için ne çok para ödemişler dediydik. Bir doğaçlama dansçısına 100 bin dolar bir şey değilmiş meğer. İzmir Konak Belediyesi'nin Şevval Sam'la bir adet konser için 5,3 milyon liraya anlaştığını öğrendik. Yuh dedik, o kadar da değildir dedik ve fakat yanıldık. Sonra mevzu Ankara'ya sıçradı. ABB'nin Ebru Gündeş'le 69 milyon liralık sözleşme yaptığı ortaya çıktı. Oha dedik. Sonra Mor ve Ötesi grubuna yine bu yıl 19 Mayıs etkinlikleri kapsamında 71 milyon lira ödeme yapıldığını öğrendik. Çüş artık dedik. Rakam gittikçe yükseliyordu. Ama CHP hizmette, pardon konserde sınır tanımıyordu. Mansur Yavaş geçen sene Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında Candan Erçetin ve Murda konserleri için 80 milyon lira ödemiş. Yok artık demedik. Ve anladık ki Mansur Yavaş için çorbada ve dahi konserde sınır yok. Şunu da unutmayın ha, SGK'ya en fazla prim borcu bulunan ilk 5 belediyenin 5'i de CHP'li. Ve bunların içinde en borçlu olanı Yavaş'ın yönettiği ABB. Yaklaşık 6 milyar lira SGK prim borcu var. Bu arada İBB'nin geçen ay sanatsal etkinlikler için 605,6 milyon liralık ihaleye çıktığı belirlendi. Bundan sonra bir konsere 300 milyon deseler inanırım artık. Peki Mansur mu Eko mu? Hangisinde konser hizmeti daha fazla? O zaman durmak yok, konsere devam. Ha bir de çorba var tabii. Not, konsere en fazla para ödeyen aday olur, aramızda kalsın.